Dikkat! Bu videoda artist çıkabilir. Merhaba arkadaşlar, ben Cem. M.c Tekno Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Wolf Team oynamıyoruz, Wolf Team'de kopuyoruz. Bakayım nerede? Hacı arkandayım. Hacı öldün.
Abi ben kendimi attım ya.
İntihar mı ettin?
Evet.
Bu bölümden gençler Wolf Team'de ilk defa ikili bir biçimde video çekiyorum. O yüzden elim ayağıma dolaştı. Ha gördüm. Hacı öldüm lan.
Ben de öldüm. Abi ya.
Hacı ben direkt şey de alayım, tabanca da alıyorum.
Birbirimiz. Tamam. Olur.
Tabanca çıkarana kadar.
Ya düştüm.
Hacı sen tabancaya dalma, sen silahla dal. Senin mouse yok ya.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, abi arkadaşlar şimdi merak edecek neyle oynuyorum. Mouse'um yok. Şeyle oynuyorum arkadaşlar.
Arkana bak hacı, arkana. Aha da. Bak şimdi çakallık yapacağım ben. Ben oyunda az çakal değilim. Sen çakallığımı görmüşsün ama.
Lah, bismillah. Oha ya, korktum.
Hayır. Lan mermi bitti. Bıçak da alacağım, dur. Aha öldüm.
Ya abi bu harita karışık ya. Karışık diyeceğim de.
En sevdiğim harita bu. Çoğu kişi bu haritayı seviyor.
Bu harita zaten Wolf Team. Kendi yapımcıları yapmış derken bıçaklandım. Aha öldürdüm. İşte bu. Ya çıkamadım be buradan.
Dur.
Hayır. Hayır.
Dur.
Keşke hack programı indirseydim.
Kentasya'da mala bağlamaz inşallah gene.
Abi. Ve öldüm. Ya
Sıkıyorum, arkacılık yaptım. Arkacılığı çok seven biriyim.
abi ben hiç sevmeyen biriyim.
Hacı senin mouse'un olsaydı beni yener miydin?
Bilmem abi.
Ben de bir mouse'u deneyeyim. Mouse çok zor oluyor.
Ya
Geldim. Aha. Hadi. Hadi be.
bende bomba yok ki. Ayarlamadım. Ah. Abi benim şimdi silahlarımın hepsinde bir tek şey var. M4A1.
M4 ST olması gerekmiyor mu?
Ha?
Eşya dükkanından satın alınabiliyor.
Biliyorum da almadım. O kadar ilgilenmiyorum. Çünkü o kadar oynamıyorum.
Bana direkt zaten hediyeden geliyor. Hiç almıyorum ben.
Oo. Çok güzel vurdum be. Abi bu arada kaç tane maç atacağız?
Vallahi hacı iki tane yapsak yeridir.
Tamam. Oh.
Hacı arkana bakma. Hadi be.
Abi bu sırada alabiliyorum seni. Üf.
Zula'daki bombalar çok güçlü değil ya.
Neydi? Zula'da mı?
Aynen.
Abi bıçak gel.
Bıçak mı gelin? Tamamdır.
Ben de bıçak alacağım.
Arkacılık yaptım gene. Ben arkacılığı çok seviyorum ya.
Lan. Bir dakika. Heh, tamamdır.
Tamam abi, silah silaha gel.
Geliyorum. Sen yeni doğdun diye canın gitmedi. Öleceğim lan.
Abi sen ölmeden önce ben öleceğim. Derken öldürdüm ya. Ama kendimi öldürdüm. Haydi bismillah. Gidelim bakalım. Allah.
Geliyorum.
Allah. Of ya.
Var şu oyunu az oynamadım var ya. Millet de arka ettik.
Abi,
Az anlarım geçmedi.
arkacı.
Hiç CS oynamamış adamım ben.
Ay ben CS'de çok iyiyim. De. Bu oyunda nedense kötüyüm.
Ben bir kere CS 1.6 indirmiştim. Oyunu açtım, oyunu çözemedim. Ne var ne yok çözemedim. Bir tane odaya girmiştim. Oda bomboştu. Bir al çözemedim. Bıçakla falan girdim. Duvara bir şey yaptım. Baktım oyunu anlamayınca oyunu sildim.
Abi ama CS 1.6 çok güzel. Benim en sevdiğim CS'lerden oyunları CS 1.6 ile CSGO. Bende yüklü şu an. Onlar çok güzel abi.
Vallahi hacı yıllardır Wolfteam oynuyorum. 3. sınıfta mı ne başlamıştım.
Abi ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Bu yılda öğrendim Wolfteam diye bir oyun olduğunu.
Kaç senedir oynasam da şu kurtla oynamayı bir türlü beceremiyorum.
Kim?
Başkalarına nasıl oynuyor hala anlamıyorum. Başkalarına sıkıyorsun ölmüyor.
He. Bir de kurtlar var. Kurtları hiç sevmiyorum. Böyle buz kurtu var falan.
İstersen böyle insan vs insan da ayarlayabiliyorsun odayı.
Hani öyle çok güzel oluyor. Ya bir türlü sıkamadım.
Ben zaten hep böyle oynuyorum.
Abi ama bazıları hack açıyor ya. Hiç güzel olmuyor.
Oyunun içine ediyorlar zaten. Bir de yöneticiyken bile odadan atamıyorsun.
Aynen.
Ondan sonra millet teker teker oyundan çıkıyor. Oyunun içine etmiş oluyor yani. Yani hile yapınca ellerine ne geçiyorsa oyunun bir tadı zevki kalmıyor.
Aynen. Abi bazıları video çekerken de şey yapıyorlar. Hack falan açıyorlar. Ne zevki kalıyor ki oyunun.
Bir de niyeyse kendi takımındaki adamı da öldüren var hileyle.
He. Niye öldürüyor ki?
Abi işte. İnsanlar.
Ya fareyi döndüremiyorum ya.
20'ye 10 öldürmüşüm ben.